Kocaeli'nin bu yıl on dördüncüsünü düzenlediği Türkiye'nin en büyük kitap fuarından size bir haber vermek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni maarif modelinde bu yıl ilk defa bir, beş ve dokuzuncu sınıf itibariyle uygulamaya konacak olan yeni müfredata göre her yıl dört kitap okunacak. İşini bilen ve hakkıyla yapan öğretmenlerin tavsiyelerine göre ilkokullar için Çantamdan Fil Çıktı, Naneyi Yedik Lokantası, Ayvayı Yedik Müzesi, Benim Zürafam Uçabilir kitaplarını okuyabilirsiniz. Ortaokul içinse Buz Canavarı, Uzaya Giden Tren, Ekmek Parası, Valizdeki Kedi kitaplarını tavsiye ediyorlar. Lise içinse tabii ki klasikler Çalı Kuşu, Yaban, Uzun Hikaye ve dokuzuncu Hariciye Koğuşu kitaplarını okuyabilirsiniz. Diğer detayları videoyu uzatmamak için açıklamaya yazıyorum.